Ya bir şey diyeceğim ya. Bilgi adam, bilgili adam, bilim adam, ne boksa. Bak, son videolarından dedin ki vaftizci öleceğine keşke ben geberseydim. Her fırsatta bana çamur atarak prim yaptın. Nerede ben düştüysem tekmeledin beni. Her fırsatta beni kötüledin, sövdün. Aileme de sövdün. Eşime de sövdün. Çok salak salak hareketler yaptın. Ama ben bilirdim, başından beri bilirdim ki senin ruh sağlığın iyi değil. Birçoğumuzun ruh sağlığı iyi değil ama seninki gayet, yani seninki bayağı vahim bir durumda. Vahim bir durumdadır. Ama kısacası söyleyeyim sana, sen belki beni ölmüş isteyebilin. Ama ben gerçekten senin intihar etmeni istemiyorum. Hatta isterim seni toparlayasın kendini. Ama senin gibi adam ağır bir psikolojik hastalığı vardır. Ve sen gitmen psikoloğa, psikiyatriye, bilmiyorum, belki paran yoktur gidesin. Ama bir yere danışman, bir yerden yardım alman ve istemen de sadece ve sadece işin gücün, işin gücün onu bunu çekiştirmektir. Savaşı çekiştir, beni çekiştir, şunu çekiştir, onu çekiştir, bunu çekiştir. Hep lap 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 lap. Ve en fazla izlenen videoların şu bizi çekiştirin. Çekiştirin, çekiştirin, çekiştirin. Ama yine ona rağmen biz senin kötülüğünü istemeyik. Biz senin kötülüğünü istemeyik. Cidden. Yani bak, yemin ediyorum sana acıyorum. Bak yemin ediyorum sana acıyorum. Bak bakma sen, bazen gülerek daşak geçerek seninle. Bazen gülüp daşak geçiyoruz seninle, tamam mı? Güldürüyorsun bizi. Güldü bak bana bazen şu küfreden bile de benim şeyimde video yapan yine de gülüyorum yani. Gülüyorum. Arıyorsun beni yani sinir de edemem bizi. Yani millet gülüyor.
Birçok insanlar seni takip eder çünkü güldürüyorsun kendilerini. Bu güzel bir şeydir. Güldürüyorsun. Yani bu da bir yetenektir. Bilmiyorum isteyerek mi güldürüyorsun yoksa istemeyerek mi güldürüyorsun ama güldürüyorsun. Fuck man. Bak. Sort your shit out bro. Git kendini toparla. You know what I'm saying? Biliyorum sosyal medya konuşacak birin de yoktur. Bu yüzden konuşuyorsun kamerada da onda da bunda da. Ha. Kendini çok yalnız hissediyorsun. Ben bu duyguları çok iyi biliyorum bro. Ben bu duyguları çok iyi biliyorum. Bu yüzden yani öyle bütün gün oturun düşünün değil. Bütün gün oturun düşünün. Kara kara, kara kara oturun düşünün. Ve sonunda bir öfkelenin de bir video yapan da rahatlarsın değil mi? Öyle yapınca rahatlıyorsun. Evet, istemeyik seni gibi şey gibi olasın. Musa gibi olasın. Hatta açık açık söyleyeyim. Musa öldü öldü diyoruz ama doğruya söyleyeyim sen de onu bilmiyorsun. Çünkü sadece bir kişi Instagram hesabında paylaştı öldüğü ve ailesi bile değil o kişi. Belki daha anlaşmışlar. Ama ben bilmiyorum ya, bana öyle bir kağıt gösterdi. Korona oldum da ölüyorum eyvallah. Kağıdı göster resmen. Hastanede de değil, şeyler bile yoktur ağzının içinde. Bir kağıt gösterdim aynı bak ah. Bak gördün mü koronayım hadi eyvallah. Hadi ölüyorum. Son videomdur bu. Böyle gibi insan koronadan ölmez. Böyle gibi insan ya intihar eder da öyle dedi ya da der ben çekiliyorum sosyal medyadan, millet beni ölü bilsin. Ben artık yoğum bu işte. Ya öyle yapar. Ama bilmiyorum. Belki yanlış ama başsağlığı yine diledik. Ama umarım cidden sana kötü bir şey olmaz. Cidden umarım sana kötü bir şey olmaz. Çünkü biz senin gibi değilik.
Biz öyle değildik. Yani o yüzden git iç ilaçlıklarını ve ne bileyim bir şeylere uğraş, bir şeyler yap. Yap bir şeyler. Ne yapacaksan yap ama kendini öldürme man. Değmez. Cidden değmez. Öyle insan lazım kendi halinde ölsün. Öyle intihar ederek değil.